Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sabah bir terminim vardı, randevum. Babamla beraberim. Kızlar anneme bıraktık. Biz işlerimizi hallettik. Şimdi 12. Viyana'ya geldik. Arkadaşlar bakın şöyle bir aktar var burada. Lalin Atukos diye. Ramazan hurması alacağız. Eğer varsa şöyle aktar burası. Bizim eski 12. Viyana'nın mahallesi. Şöyle size de göstereyim. Burada bulamazsak başka yere gideceğiz. Şöyle bakın. Burada bütün baharatlar falan var. Bakın. Bütün otlar falan. Bütün aradığınız şeyleri bulabilirsiniz. Hatta bakın ben şunu hep arıyordum, arıyordum, bulamıyordum. Yo, bu ne? Lavendel'miş, pardon. Gül arıyordum ben. Bakın şöyle. Burada da var bir sürü. Bütün baharatlar değişik değişik. Hepsinden var. Bakın burada taze kahve çektirebiliyorsunuz. Tahin yapıyorlar taze. Var mıymış? Bakın lokumlar da var. Mesela şöyle bir lokumun, kremalı lokumun iç kilosu 20 euroymuş. Bunlar çok güzel oluyor normalde. Şu anda bir şey de yemedik ya, acıktım. Ay bu da güzelmiş, değişik. Bakın çerezler var. Bayağı varmış güzel ha. Geçen buraya kadar geldik de hiç gezmedik annemgille, görmedik. Bakın çerezlere. Burada da. Hı? Evet. İncirleri ne güzel duruyor. Taze onlar da hep. Bakın burada
Ne arada şunu alayım.
Keçi boynuzu pekmez mi bunlar? Evet. Kozalak şurubu var. Burada karadut, nar sirkesi, elma sirkesi, üzüm sirkesi. Bayağı varmış yani çeşitleri. Bakın büyük de bir yer yani, küçük bir yer de değil arkadaşlar. Ananas sirkesi var. Şunu diyette olanlara çok şey yapıyorlar, tavsiye ediyorlar. Detoks sirkesi var bakın. Şöyle. Daha arka tarafta da var. Ah, hurmalar varmış. Şey baba kaçaymış hurmalar?
Ha, sormadım da bu dedi gösterdi gitti.
He, buydu zaten paylaştıkları da. Arkadaşlar bakın meçhul şeyi hurması bunlar. Nereden geliyormuş? Ne?
Tunesyen'den galiba. Şöyle etli etli tadına bakabiliyoruz mu baba?
Bak bak.
Şöyle bakın etli etli. Canım da çekti. 5 kilosu. Normalde bildiğim kadarıyla 40 euro mu yazıyordu? 50 euro mu neydi? Öyle bir şey. Ben de alacağım. Babam da alacak. Ramazan'da iyi gidiyor bunlar. Böyle güzel etli etli tatlı oluyor. Ben bir bunun tadına bakayım. Bakın burada arkada böyle zeytinler, kolonyalar var.
Gez.
Bakın şöyle göstereyim. Bakın Eyüp Sabri Tunçer'in kolonyalar var. Şunları da ben hep Türkiye'den getirmiştim. Şimdi hep burada. Böyle.
45. O hangi ver onlara
Şurada da var.
Bu 45.
Bakın arkadaşlar 3 boyutu var. Bir şöyle küçük var. Bu biraz kuru geldi. Bunu pek sevmedim. Bu 45'miş. Şu benim yediğimden. Bu 55 dedi abi. Bu da bakın en büyüğümüş. En etlisi böyle daha sulu. Bu da 60 mı dedi baba? Bu da 60'mış. Şimdi babamla kararsız kaldık hangisini alsak diye de herhalde ben şundan alırım diye düşündüm. Böyle.
Şu buraya ora 39 diyor. Şuna. Hani oradaki şöyle kapçıkla var ya o da o mu şu mu acaba? Şu mu?
Burada da var bakın şöyle. Bu şey küçük.
Normal.
Bakın burada da var cennet hurması. Şöyle incirler var.
Bak şöyle küçüktü diyor.
Şu neymiş? Kokos sütü. Değişik. Benim kahvaltım bugün yine annemlerde arkadaşlar. Kızlar annemdeydi ya, ona bırakmıştık. Biz geldik babamla bir kahve içtik burada annemle. Şimdi de kahvaltı hazırlıyoruz. Annem şöyle biber, domates soteleyecek, melemen gibi iri iri yaptı. Yumurtasız olacak bu. Yumurta salatası yapıyoruz. Ve bu annemin en çok sevilen tariflerinden biri. Bunu biz çok severiz. Burada bakın arkadaşlar tavuk göğsü var. Annem bunu baharatlayıp unladı. Güzel bir önce soteledi. Hafif bir şekilde. Şimdi kabakları soteliyor o yağının içinde. İçine sonra sarımsak gelecek. Domates gelecek. Çeri domatesi. Şöyle biraz soya sosu gelecek. Başka ne geliyor anne?
Bunları en sonunda maydanoz.
Hepsini birleştiriyor. En son üzerine de maydanoz geliyor. Normalde bunu biz kahvaltı olarak da yiyoruz ama bu normalde ara yani öğün yemeği, akşam yemeği olaraktan geçiyor değil mi? Makarnanın yanına falan güzel olur. Bir de çok şey olmuyor. Kremalı da değil. Tane tane oluyor.
Değil, krema Aynen.
Aynen.
Yok, aynı böyle Şey gibi ya, aynı böyle nasıl biz şey salatası ne yapıyor ya. Tavuk salatası o tipte yani.
Evet. Ama çok güzel bir tadı oluyor arkadaşlar. Tavuk göğsüyle kabağın birleşimi tadı çok güzel oluyor.
Sarımsak çok lezzetlendiriyor.
Evet, bir de sarımsak tabii ki de. Bir de soya sosunun da etkisi var.
Normalde o soya sosunu ben koymuyorum da işte bir kaşık koyalım bakalım.
Az koy, aynen tuzlu olur.
Ha.
Tamamdır. Bunlar böyle hazırlıyoruz. Yumurta da haşlandı. Şurada orada kenarda duruyor. Ben de biraz şuradan şöyle sofraya hazırladım. Olanları koyacağım. Böyle kahvaltı yapacağız. Peynir, yağ falan koyduk. Salatalık, domates.
Ben yesene. Nasıl yiyebiliyor muyum?
Biz eve geldik arkadaşlar. Saat aslında epey oldu geleli. Saat 1.30 mu 2'ye geliyordu. Eve geldik. Şu an saat 3.30. Evet, saat 4'e geliyor. Yüksel bizi eve attı. O yol üstünde gelirken ona dedim bizi hemen al eve getir. O tekrar işe gitti. Ben eve geldim. Kızlar odaya girdiler oyun oynamaya. Ben de televizyonun karşısına uzandım. Dizimi açtım. Tabii ki bakmadım diziye. Uyuyup kalmışım. Hatta yüzümden de belli. Bakın nasıl şey şişmiş gözüm. Ama ne yalan söyleyeyim, çok iyi geldi uyumak. Nedense yorulmuşum, uykum vardı bugün. Biraz uyudum. Zaten evi de elleyemiyorum. Sabah sadece bir makineyi çalıştırdım. Evi güzelce süpürsün diye sadece yaptığım o yani. Bir şey de yapamadım. Bir yarın artık sabah evdeyim. Yarın sabah güzelce bir evimi temizlerim. Ondan sonra tekrar <laughs> dışarı çıkıyoruz. Ablamlara gideceğiz. Biraz dolanacağız. Oradan da ablamlara geçeceğiz. Ben şimdi kalktım, bir kahve yaptım kendime. Şöyle kendime geleyim diye. Normalde Hofer'e gitmem lazım. Eksiklerim var, onu alacağım. Ama bizim kızlar çıkmıyorlar. Daha doğrusu Hafsa çıkmak istemiyor. Yüksel'in yarım saati kaldı. O gelsin eve. Sonra ben Esina'yla çıkıp bir Hofer'e gideceğim bizim bu mahalledekine. Ondan sonra paketim gelmiş arkadaşlar. Telefonum gelmiş. Sabah ben evde olmadığım için geri şeye bırakmışlar. Filialiyeye bırakmışlar. Oradan da gideyim. Telefonumu alayım. Bugün akşam inşallah telefonumu kurarsam yarınki videom, yani yarın değil de perşembe günü yayınlayacağım videom yeni telefonumla olacak. Bakalım inşallah halledersem öyle yapacağım. Yarına bakın şöyle bir tane butta çıkardım. Bu arada buttalar şeyde düşmüş, Hofer'de, Aldi'de arkadaşlar, bizim burada büyük paket XX large 250 gram 10 tanesi. Tanesi 2.19'a geliyor. Evde de benim son 2 tane kalmıştı. Tam isabet oldu. Ondan alacağım sonra giderken. Ne için çıkardım o bu şeydi yağı da kek yapacağım. Anam ablam yine benden kek istediler. Bu sefer şey yapacağım. Haşhaşlı limonlu kek gelmiş Thermomix'e tarif. <laughs> Onu yapacağım, bir deneyelim bakalım, inşallah güzel olur. Onu deneyeceğim. Annemden gelirken de şu kalıbı getirdim arkadaşlar. Şunu da yapacağım.
Camda. Şöyle değişik formda yapmasını çok severim. Bende de aslında bu kalıptan var da benimki şey normal şu Senka'nın şey kapalı olan modeli. Şu camda bir denemek istedim. Annemden getirdim. Annem de zaten rejimde, diyette. O yüzden o annem kek yapmadığı için evde ben aldım geldim onu. Böyle. Şimdi ben bir güzel kahvemi içeyim. Şurada da şeyler var arkadaşlar. Neyin adı? Hurmalar var. Burada 5 kilo hurma var. Bu bize çok gelir diye ben bunu komşumla Ebru ile bölüşeceğim. 2,5 kilosu onun, 2,5 kilosu bana. Bunlar da küçük küçük poşetlerim, dondurucuya kaldırırım. İnşallah hiç bozulmaz. Çok lezzetli tadı. Gerçekten böyle etli etli şöyle Ramazan'da çok güzel gidiyor bunlar. Böyle bunları da sonradan paketleyeyim. Kaldırayım ben bunları. Aynen. Akşama da yemek dünden şnitzel yapmıştım ya, onu fazla gelir diye zaten yarısını tavuk göğsünü dolaba kaldırdım. Onunla şöyle soslu bir makarna yapacağım. Bugün kolaydan. Hiçbir şeye uğraşamam. Yağla mağla. Vallahi dün her yer battı zaten. Elleyemiyorum diye batmasın. <laughs> O yüzden bugün makarnalı yemek yapacağım. Tavuk şeyle, göğsüyle. O da güzel olur zaten. Onun sosunu da alırım gelirken. Tamamdır. Böyle. Şöyle bir size kendimi göstereyim dedim. Şimdi gidiyorum. Kahvemi içiyorum. Yükselcim gelsin. Ondan sonra ben Eslen'e çıkayım. Hofer'e gideyim. Paketimi alayım, eve geleyim. Yemeğimizi yapalım. Yemeğimizi yiyelim. <clears throat> Şu uyku nasıl güzel geldi var ya, iyi ki. Kızlar da sağ olsunlar iyi güzel oynamışlar. Uyandırmadılar hiç. İyi geldi vallahi. Neyse hadi arkadaşlar kahvemizi içelim. Spar'a gittim geldim arkadaşlar. Orada çekim yapmadım. Bayağı bir kalabalıktı. Akşam saat olduğunda dolayı herkes iş çıkışı hücum etmiş <laughs> Hofer'e. İhtiyaçları vardır. Benim de ihtiyacım vardı. Hemen ihtiyaçlarımı aldım. Geldim arkadaşlar. Bakın şurada şöyle iki paket meyveli suyu aldım. Elma kirazlı. Bunun tadı da çok güzel. Bundan aldım. Sonra Frischkäse aldım. 3 tane bitmişti bizim evde. Bundan aldım. Evde vanilya şekerim ve kabartma tozum bitmişti. Yarına lazım olur diye direkt hemen iki paket aldım. Bunlara zaten bir şey olmuyor. Şu çikolatayı da canım istedi. Akşam oturunca yiyeceğim. Bir tane de bundan aldım. Bir tane onlu paket yumurta aldım. Şu makarnadan yapacağım. Bu da bir küsürden 1.19'dan neden 99 sente düşmüş. Direkt iki tane şöyle aldım. Sonra dediğim tereyağı aldım. Buttayı. İçinde 10 tane var. Şöyle bakın 10 tane. Tanesi 2.19'a geliyor. Yani 21.99 olmuş oluyor. Bunları dondurucuya atacağım. Lazım oldukça çıkarıyorum. Bundan aldım. Sonra şunlardan bir denemek istedim. 99 centmiş. Şu limon kokulu. Şu da sade ama kokular gerçekten güzelmiş. Bakalım inşallah fayda ederse, yani fayda ederse, hoşuma giderse alabilirim. Şöyle değişik şeyler denemesini çok severim. Şöyle temizlik ürünleri. Bundan aldım. Bir de şeyim bitmişti, parlatıcım. Bir tane de bundan aldım. Tandil'in yani şeyin Hofer'in Markası da güzel oluyor. Bundan kullanıyorum ya da DM'inkini kullanıyorum. Şey görmüşken bunu alayım dedim. Bu da hatta indirimdeydi. 99 sente düşmüş. Bir tane de bundan aldım. Bir tane de şöyle camda şişede arkadaşlar şey aldım. Süt aldım. Niye aldım? Çünkü zaten süt kullanılıyor. İndirim kuponum da var diyor %25. 1 euro 9 sente falan geldi. Bir tane bundan aldım. Bunu kullanacağım. Bir de burada bakın iki tane de böyle şişelerim var. Artık taze süt alıyoruz ya. Sütlaç yapmak için, <laughs> yoğurt yapmak için. Bunları vereceğim babama. Bidon, büyük bidon taşımasın diye. Zaten aldım 3 litre. Şöyle 3 tane şişe götürsün diye. Şöyle bunu da aldım. Bunları yarın babama vereceğim. Cumartesi günü taze sütüm geliyor. Bunu da boşaltırım. Kullanırım zaten sürekli her gün kahve içiyorum. Biter. Bunları aldım. Ondan sonra şöyle 3-4 tane ekmek aldım. Şöyle peynirli ekmek aldım kendime. Canım çekti. Bundan aldım. Bir de bir tane de şöyle onlu paket şey aldım. Tuvalet kağıdı aldım. Böyle alışverişimi hallettim, bitirdim. Şimdi bunları bir kaldırayım. Ondan sonra yemeğimizi yapayım. Saat şu an 5 oldu. Ben bir saattir geziyorum. Hofer'deyim. <laughs> Hadi ben şunları bir kaldırayım. Toparlayayım burayı. Yemeğimizi yapalım arkadaşlar. Ve bakın telefonum arkadaşlar. Telefoncuğum geldi. Simsiyah modelini aldım, rengini. Şimdi açmayacağım. Sadece şöyle paketinden çıkardım. Göreyim bir şöyle gözüm görsün dedim. Yine tabii ki iPhone'da kaldım. iPhone'cuyum ben. Vazgeçemedim. Samsung'a dönemedim. <laughs> Bunu kullanacağım inşallah. Ama şimdi açmayacağım. Akşam rahat rahat yemekten sonra şöyle sakin sakin açıp bakarım artık. Açılışta sizinle yaparız inşallah. Bana hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim kocacığıma. Şimdi Hafsa telefonumu açacak arkadaşlar.
Açayım mı?
Aç hadi. Oradan. Bak Fel oradan gösteriyor. Çevir. Hı, bir de şunu. Hı. Şimdi çevir. Aç. Oo, Hafsa.
He.
Çevir bir de bana göster. Açma orayı daha, bekle.
Niye?
Bir dur, bir açma. Bir ben zevkini tadayım ya. Bir bakayım bir. Elime de nasıl güzel yakıştı.
Anne de ben alayım.
Al.
Ben açayım mı?
Dur bir baksın. Dur açmayacağım daha, bekleyin. Çek Hafsa ekranını yavaş. Oo. Ve telefonum.
Aç. Aç.
Neyse. Bunu artık sonra kuracağım. Şimdi bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Saatimi de halledeceğim. Bugün inşallah gece bunlarla uğraşacağım. Bu da saatim. Şöyle ikisi.
Ha, ben bunu
Kocamın kesesine bereket.
Sen bana hediye etsene bunu.
Teşekkür ediyorum buradan kocama.
Hayır, bunu bunun içine koyacak.
Kızlar keyif yapacakmış arkadaşlar. Evimin haline bakın. Sinema gecesi yapacaklarmış. Hazırlık yapıyorlar.
<laughs> Bak.
Keyif yapacağız şimdi ailecek beraber.
Bir de burada da
Ben de artık kapanış yapıyorum arkadaşlar. Bugünlük yeter.
ama beyaz sınır.
Yine bir sivilcem çıktı buradan da.
Beyaz sınır eksiz.
Bir buradan çıktı, iki buradan çıktı. Acaba neyin sivilcesi? Stres mi yapıyorum, ne yapıyorum?
Anne. Anne.
Evi temizleyemedim ya, ondandır. Neyse hadi uzatmıyorum ve kapatıyorum.
Anne.
Yarın tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.
Anne.
Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.
Anne.
Bay bay.
Ne?